Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur. Uyan uyan nazlı gelin, gel destini buradan doldur. Uyan uyan nazlı gelin, gel destini buradan doldur. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem.